Yağmurlu bir İstanbul sabahından, sabahından diyorum, öğleni geçti, sabah nereden çıktı? Şimdi böyle çocuklarla giyindik. Babam tarafa gideceğiz. Taksi bekliyoruz. Taksi yönlendirme yaptı. Durakta taksi yokmuş. Öyle gidiyoruz. Çantamızı da bavulumuzu da aldık. Evet, saat 9.30'u geçiyor. 9.25. Babam kahvaltıları hazırlamış. Şöyle yumurta haşlamış. Ben de yatakları falan topladım. Çayı hazırlamış. Şimdi yumurtaları soyacağım. Galiba sucuklu yumurta yapacak. Evet, herkese hayırlı günler. Ne yaptık? Kahvaltımızı yaptık. Yusuf yarım yemişti. Şimdi bir daha acıktı. Yumurta verdim ona. Yumurtasını yiyor. Yumurtasını yarım yemişti. Babam da poğaça almıştı. Babam da poğaça almıştı çocuklara.
Anne.
Efendim anneciğim. Hadi mama niye? Yumurtanı nasıl yiyorsun göster. Yusuf herhalde yumurtanın sarısını sevmiyor. Beyazını seviyor. Şuraya da poğaçalar döküldü. Etrafı topladık. Evet, Sare döktü değil mi? Toz aldık. Ocağı sildim. Toz aldım. Yatakları falan topladım işte. Dün akşam kaldık. Ondan sonra daha zaten kalamadık. Okullar açılıyor.
Anne.
Efendim annem. Ondan sonra şimdi Adalet Deniz diye bir abla <laughs> annemin kanalına yorum yapmış da. İşte kızının evi bolluk. Oğlunun evinde böyle şey görmüyorsun falan. İkişer ikişer patlıcan alıyorsun falan.
Anne.
Sesli oluyoruz, tamam mı? Bir şey anlatıyorum. Efendim anneciğim. Şimdi yorum için değil de hani biz haftalık alışveriş yapıyoruz. Zaten sebzeler ve meyveler bir haftada çok alınca bozuluyor. Siz de farkındasınız. Zaten patlıcan kış mevsiminde patlıcan normalde yenmez. Annem sevdiği için alıyoruz. Mesela annem tavuk sevmiyor bu ara. Tavuk almıyorduk ama ben çocuklar için alıyorum. Mesela ben bu ara çok alışveriş yapmadım. Annem gelince yaparız dedim. Hani evde olanlarla yetinmeye çalışırım dedim. Çok şükür bizim evimizde bolluk. Evimiz dar olabilir ama <laughs> eve de <laughs> laf etmiş tıkış tıkış evimiz. Tabii ki de ablam.
Anne.
Tabii ki de ablam da kalsın. Hani değişiklik oluyor.
Sonuçta orası kızın evi ama bizim de kaldığımız yer kendi evi. Kendi evi olduğu için anneme zaten soruyoruz hani ne istersin? İşte markete gidiyoruz. Bir şey ister misin? Yani bazen hani yorum yapılıyor ama insanları böyle sanki biz eve hiçbir şey almıyormuşuz gibi, sanki biz açlıktan ölmüşüz gibi. Çünkü ablamların evinde büyük boğaz var. Farkındaysanız her gün yemek pişiyor. Bizim pişirdiğimiz yemek bile 2-3 gün gidiyor. Çünkü bizim çocuklar daha ufak. Ufak olduğu için çok yemek hani biz kendimize göre yapıyoruz. Yani aç değiliz, açık değiliz. Çok şükür hamdolsun. <laughs> Bazen yorum yapılıyor ama böyle sanki biz açlıktan ölmüşüz gibi. Yani biz haftalık alışveriş yapıyoruz. Eve kıyma da giriyor, et de giriyor. Annem tavuk sevmediği için tavuğu kendimize alıyoruz. Biz de mecburen yiyor. Şimdi o sevmedi diye biz tavuk tabii ki de alacağız. Çocuklar yiyor. Sare'ye şey yapıyorum mesela, tavuk göğsünden nugget yapıyorum. Çıtır tavuk. Yusuf seviyor.
Anne.
Evet, oraları sileceğiz. Burada ıspanak yaptık. Tarhana çorbası var. Az bir pilavımız var da yanına makarna yapıyoruz. Yarım makarna. Akşam üzeri eve döneceğiz. Çünkü artık okulda başlıyor. Dur, ellerini silelim. Yumurtanı yemeyeceğim mi? Yorumlara takılmıyorum. Tabii ki de hiç takmıyorum kafama. <laughs> Şey oluyor. Şunları da kediye veririz. Kapıda kediler var ya. Sanki biz açlıktan ölmüşüz gibi. Komik bir durum oluyor da o yüzden adlandırayım dedim yani. Çok şükür hamdolsun kiramız ödeniyor mu? Faturalarımız ödeniyor mu? Onlara bakmamız lazım. Bir lokma da boğazımızdan yemek geçiyorsa hamdolsun. Bakın bugün benim annem öleli 6 ay oldu. Bugün tam 6 ay oldu. Sanki 6 ay değil de sanki o kadar çok uzun yıllar geçmiş gibi ki böyle ama acımız hala taze. Babacığım uyuyor. Gece işe gidecek. Ben Eda'nın iki kızı da benle kaldı. Beraber kaldık. Eda geri döndü. İşi vardı evde. Mehmet'i de aldı yanına. Ben de yatakları falan kaldırdım. Babam erken kalkmış, kahvaltı hazırlamış. Çocuklarla poğaça almaya gitti. Gitmişti yani. Yusuf yedi, poğaça yedi, yarım da yumurta yedi. Öyle yani hani bazı yorumlar yapılıyor ama çift taraflı düşünmek lazım. Bu annenin iki evladı var.
Biz annemi aç bırakmadık ki. <laughs> Ne istiyorsa ihtiyacı olduğu şeyi, harçlık mı istedi? Eşimden Allah razı olsun. Hiçbir lafımızı ikiletmez. Yemek mi istedi? Mesela annem yola çıkacaktı. Ben biriktirdiğim parayı ona verdim. Helali hoş olsun. Biz bir aileyiz. Biz aynı çatının altında yaşıyoruz. Diyorum ya, Sevim'in Yuvası ve ailesinin, Sevim'in Yuvası ve ailesi, bu Sevim'in Yuvası ve ailesi Beykoz'da yaşadığımız evdir. Tabii bu anlayana. Şimdi ablamın evi kendisinin evidir. Tabii ki de annem gider kalır. Ama annemin bir evi var. Annemin zaten öyle ev tutma falan durumu yok. Evler fiyatları almış başına gitmiş. Samsun'da da öyle. Ablamlara denk geldi. Yoksa her yerde fiyat aynı. Yani annem 1+1 bile ev tutsa bayağı yüksek fiyattan başlıyor. Annemin zaten gücü yetmez. Aldığı maaş yarım. Emekli maaşı alıyor babasının ama öyle çok yarım alıyor. Yarısı kardeşine bölünüyor. Tam almadığı için. YouTube'dan da zaten kazandığımız belli. Yarısını biz alıyoruz. Yarısını annem alıyor. Yarısını neden biz alıyoruz? Kimseyi ilgilendirmez tabii ki de. İşte hani söyleyenler olurdu. İşte yarısını sen ne alıyorsun? İşte sen al falan filan. Anneme de söyleyenler oldu. Annem zaten açıklama yapıyordu. İşte aynı çatı altındayız. Oğlum da harcama yapıyor. Kiraya ekliyor. Haziran ayında yine zam gelecek. İnşallah yüksek gelmez. Gelirse de artık ev çok baktık ama kafamıza göre ev bulamadık. Çünkü bize 3+1 ev lazım. Evimize de sığıyoruz. Sadece salonumuz küçük. Herkesin odası var bak. Herkesin odası var en azından. Herkes. Annem mesela belli bir saatte odasına gider. Esra Erol saatinden sonra annemi göremez. O saatten sonra odasından çıkmaz. Nadirdir yani. Herkesin odası var. Çocukların odası var. Bizim odamız var. Yani ev küçük olsa ne olacak? Büyük olsa ne olacak? Huzurun, saatin, sağlığın yerindeyse. Ölünce odalar seninle gelmiyor. Ölünce bir kefene bile nasip olursa. Ya. Bak benim annem kimseye veda etmeden gitti.
Babam bile görmedi. Allah kimseye çektirmeden nasip etsin yani. Tabii bu anlayana. Ya kimseye tabii ki de dert anlatamazsın. Tabii ki de yorum yapabilir ama bazı yorumlar vardır. Haddini aşanları engelledim gerçekten. O Fatma denilen kadın var ya. Yok saygısız, yok gıcık. Ya biz videolarda ironi yapıyoruz. Bu bizim kanalımız. Yaparız, yapmayız. Yorumlarında bir haddi vardır değil mi? Emeğine sağlık, eline sağlık. Benim de izlediğim kanallar var. Annemin de izlediği kanallar var. Eline sağlık, emeğine sağlık yazar geçersin. Her şeye yorum hakkı düşmez. Yani benim düşüncem böyle. Neden? Her şeyin bir seviyesi vardır. Kimse kimseye hakaret edemez. Ve YouTube'un da topluluk kuralları vardır. Hatta çoğu kez o kişiyle alakalı bize uyarı geldi. Engelleyin diye. YouTube'a yeni kurallar geldi çünkü. Başınızı ağrıttım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Sehimin Yuvası ve ailesine. Annem de canı ne zaman istiyorsa tabii ki de o zaman gelir. Bizim kafamız rahat. Çocuklarıma bakabiliyorum. Okullar da başlayacak şimdi. Tempomuz daha fazla olacak. Sare okula servisle gidiyor geliyor ama ders tempomuz oluyor. Kalk, et, çocukları ilk önce Yunus'u gönderiyorum. Sonra Sare'yi yolluyorum. Zaten zaman hemen geçiyor. Sabahçı olduğu için. Ben şimdi şuraları bir ufak toparlayayım. Kedilere mama vereyim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Çocuklara da bakayım o arada. 4 tane çocuğum var.